Kanalımdan herkese merhabalar. Sadakatsiz dizisi gelecek bölümünde neler olacak? Asya'ya bir şey olmasın, çok mutlu olsun diyenler videomu beğensin, sayımızı görelim. İlerleyen bölümlerde Asya'nın suçsuz olduğu ortaya çıkacak. Herkes Derin'in üstüne gidecektir. Derin çok tehlikeli birine dönüşecek. Asya ise Sinan'la birlikte İstanbul'a gitmeye karar verecek. Ama Volkan engel olacaktır. Volkan ise Derin'den boşanacak ve Derin ilerleyen bölümlerde çok kötü bir durumda olacaktır. Asya ise mutlu günler bekliyor. Videonun devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.